Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar kendi YouTube sunucumuzu açtık arkadaşlar. Herkesi davet ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sunucumuzun hemen IP'sini veriyorum. U, büyük harflerle U YTMYDMIRACB7PC.aternos.me arkadaşlar ve 1.18 maalesef arkadaşlar 1.18 1.19 1.20 yapmak isterdi gönlüm ama maalesef bir sorun oluştu sunucuyla ilgili. Deneme adlı bir T-Launcher'dan hesap açıp girdim arkadaşlar ve burada ben varım. Admin Lord of the 55. Arkadaşlar maalesef şifreleme sistemimiz yok. Onu çok üzüldüm ama maalesef onu da şifreleme sistemini de yapacağım arkadaşlar. Sunucuda arkadaşlar bir sürü şey var. Mesela ben şu anda normal bir insanım arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyleri, komutları vesaire, mesela game mode açamam. Hemen arkadaşlar buradan hemen kendi hesabımıza geçelim. Ben adminim. Ama buradan game mode herhangi bir hile açabilirim. Ama arkadaşlar açmayacağız. Kendimiz gelişeceğiz. Ben buradan mesela slash hemen nerede magnet denemeye hop ne diyeyim, admin vereyim. Olmadı. Ben de arkadaşlar sizlerle beraber alışacağım. Sil. Neydi abi onun? Manuat, pardon yanlış şey. Deneme hop ne diyelim, admin. Ve arkadaşlar admin oluyor. Ve mesajlarımız da yine ona göre spam oluyor. Admin almak isteyenler bana gelsin. Yemin ettirmem lazım. İşte game mode açmayacağımı, onu açmayacağımı. Ve yine game mode açamıyorlar. Onu ben kendi sunucu ayarlarından yapacağım. Sadece bunu şey yetkisi veriyorum. Yani admin olarak gözüküyor. Hemen kendi şeyime geçtim. Buradan diyelim. Neydi bak yine unuttum. Manuat'tan denemeye VIP verebiliyor muyuz?
VIP veremiyoruz herhalde. Bakayım, aynen. Arkadaşlar, kurucularımız olacak tabii ki. Ekip arkadaşlarımızın bazıları şey olacak. Bazıları bazıları normal olacak. Mesela ben buna kurucu diyelim. Kurucu direkt admin oluyor galiba. Normalde admin olmuyordu. Arkadaşlar, hemen sizlerle beraber Spectral moduna geçeceğim şu anlık. Nereye kurulmak istersiniz diye küçük bir soru soracağım ama ezan okunuyor. Arkadaşlar, isterseniz sizle şu şekilde küçük bir şey yapalım. Köyün yanında kurulabiliriz veya daha güzel bir yerde kurulabiliriz. Hemen onu ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yer belirleyelim. Lines. Hemen arkadaşlar şuradan hop. Niye olmadı? Hop Etsy değil. Buradan et olmadı. Et a. Niye olmadı? Yine olmadı. Bu ne? Ha şeyin komutları arkadaşlar onlar da. Hop TP et a diyelim. Error player not found. Bak yine geldi. <laughs> Kopyala yapıştır yapayım. Şuradan arkadaşlar bunu niye olmadı onu anlamadım. Şunu mesela 90 yapsak. Tamam, şuradan ben kendim yapayım sadece. Teleporting. Aa, ne kadar güzel. Ha. Arkadaşlar, doğacağımız yer bence burası olabilir arkadaşlar. Burası nasıl? Bir ada aslında arkadaşlar. Şu şekil size ben ön izleme söyleyeceğim. Şu anda arkadaşlar şey bu. Hile falan değil. Normal. Şu anda size göstereyim yani. Şu şekilde bir yer. Buraya bir base yaparız. Pazar yeri yaparız falan. Buraya ne olmuş? Bu arada arkadaşlar bir sürü şeylerimiz var. Sizlerle beraber biz de göstereceğim. Arkadaşlar o zaman küçük bir ağaç toplayalım bari gelmişken. O zaman denemeyi arkadaşlar şu anda eşya toplayıp denemeye eşya vereceğim. Deneme hesabıyla T-Launcher'a deneme hesabıyla ilk giren arkadaşımıza o odunlar hediye olacak arkadaşlar. Burada ağaç yok. Hemen şöyle dikeyim. Denemeyi de buraya hemen slash tp hemen arkadaşlar deneme hemen bana gelsin.
Bana niye gelmiyor? Evet. Deneme bana arkadaşlar. Geldi. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımız admin. Niye vuramıyorum dedim. Lag çıkmış. Arkadaşlar denememize şu şekil 4 odun verdim. Azıcık bambu vereceğim. Allah bismillah. Tabi arkadaşlar bunları şey olarak vereceğim. Arkadaşlar böyle çalma çırpma lütfen olmasın. Yani yapabilirsiniz ama öyle çok şey yapmayın. Böyle tadını çıkartarak oynayalım arkadaşlar. 10 tane şeker gamış. Yani herkese bir şeyler bırakın. Mesela bütün odunları yağmalamayın. 10 tane şeker gamışı. Sonra şu 6 tane çubuk verelim. Şuralara tabii ki de ekeceğim arkadaşlar. Şu arkada inşallah şeyin sesi gelmiyordur. Şu şekilde evet, al onu da. Evet arkadaşlar deneme ve arkadaşlar denemeye admin ismini verdik ama ben denemeye ne olacak yani şu anda arkadaşlar komutları hep beraber çalışacağız inşallah. Ne deniyor? Yani ne denebilir? Allah biz. Aha tamam. Tamam. Yardımcı diyebiliriz. Şu oluyor mu peki? Help yazsak bir şeyler çıkar mı? Hayır, çıkmıyormuş. Hop o zaman arkadaşlar köylü yazalım, belki olur. Hop hemen sakin yazalım, yani köylü sakini falan gibi. İnsan yeni. Allah Allah. Hop hemen kurucu. Hiçbir şey olmuyor maşallah. Manlat arkadaşlar burada gördüğünüz gibi baya bir mail neymiş? Ha, bilgilendirme. Bunu arkadaşlar şuradan hemen arkadaşlar bayağı inceledik. İnşallah siz de beğenirsiniz sunucuyu. Gelenleri bu arada direkten buraya ışınlayacağım. Yani buraya çekeceğim. Hatta inşallah şöyle olur. Slash spawn point spawner spawn mob spawn meti neymiş? Chest bot mu? Bu TP. Ne oldu acaba, çok merak ediyorum.
Spawn point eta tüm oyuncular burada arkadaşlar. İki oyuncu Minecraft Point'una başlangıçta. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Ve arkadaşlar, sunucu IP'sini şuradan tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar sunucumuz 1.18'de, tekrardan söyleyeyim. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.